Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Bu dersimizde 7. sınıflar Sosyal Bilgiler 2. Ünite Kültür ve Miras başlığı altında Avrupa'daki gelişmelerle devam edeceğiz. Avrupa'daki gelişmelerde ilk olarak coğrafi keşiflere bakacağız. 15. ve 16. yüzyılda Avrupalıların özellikle pusulanın icadından sonra Doğu'nun zenginliklerine denizden daha kısa yoldan ulaşmak amacıyla başlattıkları keşif hareketlerine coğrafi keşifler diyoruz. Pusulanın icadı, okyanuslara dayanıklı gemilerin yapılması, cesur gemicilerin yetişmesi, İspanyol ve Portekiz krallarının denizcileri desteklemesi coğrafi keşiflere zemin hazırlamıştır. Peki coğrafi keşifler sonucunda neler olmuştur? Bir de ona bakalım. Yeni yerler keşfedildi, yeni deniz yolları bulundu, dünyanın yuvarlak olduğu ispatlandı, Avrupa'da ticaretle uğraşan zengin yani burjuva sınıfı doğdu. Bu zengin kişiler bilim ve sanatı desteklediler. Avrupa'da bilim ve sanat hızla gelişti, Rönesans hız kazandı. Bartolomeu Dias Afrika'nın güneyinde ulaşarak Ümit Burnu'na vardı. Vasco da Gama Ümit Burnu'ndan Hint Okyanusu'na varıp Hindistan'a ulaştı. Batıya doğru gidince Hindistan'a ulaşabileceğini düşünen Kristof Kolomb harekete geçti. Amerika kıtasının doğu kıyılarına ulaştı. Burasını Hindistan'a yakın yerler zannetti. Bir süre sonra buradan buralara gelen Amerika Vespucci buranın yeni bir kıta olduğunu ortaya çıkardı. Bu yeni kıtaya kendi adını verdi. Magellan batıya doğru giderek Hindistan'a ulaşmaya çalıştı. Filipinlere gelince yerliler tarafından öldürüldü. Arkadaşı Delcona Hindistan'a ulaştı ve Afrika'nın güneyini dolaşarak Avrupa'ya ulaştı. Böylece dünya turunu ilk kez başaran denizci olmuştur. Hindistan ve Doğu ülkelerinin denizden direkt olarak ulaşabildiğini anlayan Avrupa devletleri ticaret yapmak ve Doğu'nun mallarına ulaşmak için Osmanlı'ya ihtiyacı kalmadı. Osmanlı denetiminde bulunan Akdeniz limanları ile İpek ve baharat yolları önemini kaybetti. Osmanlı büyük ekonomik zarara uğradı. Rönesans'a bakalım. Diğer adıyla yeniden doğuş. 15. ve 16. yüzyılda Avrupa'da bilim ve sanat, edebiyat, fen gibi her türlü alanda meydana gelen yenilik ve ilerlemelere Rönesans denir. İstanbul'un fethinden sonra Avrupa'ya kaçan bilim adamları önce İtalya'dan sonra tüm Avrupa'ya pek çok gelişmelere sebep olmuş. Ayrıca coğrafi keşifler sonucu Doğu ülkelerinden pek çok yeni bilgiler öğrenmiştir. Matbaanın icadıyla eserler çoğaltılmış ve halkın kültürü artmıştır. Ayrıca coğrafi keşifler sonucu Doğu'nun zenginliklerini batıya taşıyan zengin kişilerin, burjuvaların çoğalması ve bu kişilerin bilim adamlarını desteklemesi Rönesans'a zemin hazırlamıştır. Machiavelli, Leonardo da Vinci, Montaigne, Shakespeare Rönesans'ın önemli bilim adamları ve sanatçılarındandır. Pek çok yeni buluş yapmışlardır. Reforma gelince Rönesans coğrafi keşifleri ve özellikle matbaanın icadından sonra insanların İncil'i okumalar üzerine rahiplerin ve papazların insanlara yalan söylediği anlaşıldı. İşte Rönesans'tan sonra Avrupa'da din alanında görülen yenilik ve değişmelere reform denir. Skolastik dini düşünce yıkıldı, laik bir eğitim ve yönetim anlayışı kabul edildi. İnsanların kilise ve din adamları baskılarından kurtulmaları üzerine özgür düşünce ortamı doğdu. Yeni mezhepler ortaya çıktı. Martin Luther adında papaz olan bir Alman reform hareketlerine öncülük etmiştir. Rönesans ve reformlarından Avrupa'da tamamen aklın ve bilimin egemen olduğu, buluşların, yeniliklerin hız kazandığı ve Doğu ülkelerinin bilim, sanat, fen, teknoloji gibi alanlarda geçildiği aydınlanma çağı yaşanmıştır. Newton'un yerçekimi kanununu bulması gibi. Avrupa ülkeleri bilim, sanat, teknoloji alanlarında gelişme göstererek Doğu ülkelerini yakalamıştır. Sanayi inkılabına bakacak olursak 1800'lü yıllarda İngiltere'de buhar gücünün makinelerde kullanılmasıyla sanayi inkılabı başladı. El tezgahları kapandı, fabrikalarda ucuza çok miktarda mal üretimi yapıldı. Fabrikalara ham maddeye ihtiyacın karşılanması için Avrupa ülkeleri geri kalmış zayıf ülkelerin mallarına göz diktiler ve Avrupa ülkeleri bu zayıf ülkelerin elindeki malları alarak onları sömürge durumuna getirdiler. Büyük devletlerin zayıf devletleri himaye etme yarışı, yani sömürgecilik yarışı başladı. Ayrıca sanayi inkılabından önce halk tarımla uğraşıyordu. Şehirlere göç başladı. Fabrikaların kurulmasıyla işçi sınıfı ortaya çıktı. Daha sonra artan işçi sorunlarını çözmek amacıyla, işçi işveren sorunlarını çözmek amacıyla sendikalar kurulmuştur. Osmanlı Devleti sanayi inkılabı sonucu ortaya çıkan değişime ayak uyduramadı. Malları el tezgahında üretmeye devam etti. Fabrika kurmak gereksiz görüldü. Ancak Avrupa'dan gelen fabrikada üretilen malların ucuz olması halkın bu mallara yönelmesine neden oldu. Osmanlı Devleti kısa süre içinde Avrupa'da üretilen mallara muhtaç oldu. Ekonomi dışa bağımlı hale geldi. 1789 yılında Fransa'da çıkan Fransız İhtilali ile halk daha fazla hak ve hürriyet isteğiyle krala karşı ayaklandı. Fransız İhtilali sonucunda insan ve yurttaş hakları bildirgesi yayınlandı. Bildiride temel hak ve özgürlükler, adalet, özgürlük, mülk edinme, yaşama hakkı gibi ve anayasal düzenlemeler yer almıştır. Fransız İhtilali'nden sonra tüm dünyaya yayılan milliyetçilik akımı Osmanlı'yı olumsuz etkiledi. İmparatorluklar ve krallıklar içerisinde farklı milletler kendi devletlerini kurma isteğiyle ayaklandılar. Osmanlı'da ıslahatlar, yeniliklere bakalım. 17. yüzyılda yani 1601-1700 yıllar arasında 2. Osman, 4. Murat ilk Osmanlı bütçesini oluşturan Tarhuncu Ahmet Paşa ve Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa dönemlerinde idari, askeri ve mali alanlarda ıslahat, yenilik yapmış ancak ıslahatlar sorunların temeline inilmeden, kişisel çabalarla ve de Avrupa'nın yeniliklerinin dikkate alınmadan yapıldığından başarılı olamamıştır. Hatta yeniliklere karşı olan Yeniçeri ordusu Padişah II. Osman'ı asmıştır. Ayrıca 17. yüzyılda durumdan memnun olmayan yüksek vergi ödemek zorunda kalan halk, merkezde yani İstanbul'da ve Celali Anadolu isyanlarını çıkarmış. 1683 yılında Osmanlı Avusturya'ya ait olan Viyana'yı kuşattı. Neredeyse bütün Hristiyan ülkeler Avusturya'ya yardım etti. Hristiyan Haçlı ordusuyla 16 yıl süren savaşı Osmanlı kaybetti. 1699'da Haçlılara çok ağır maddeleri olan Karlofça Antlaşması imzalandı Haçlılarla. Osmanlı bu anlaşmayla ilk kez büyük miktarda toprak kaybetti. Osmanlı gerileme dönemine böylece girmiş oldu. Osmanlı'da bunlar yaşanırken Avrupa'da çok hızlı yenilik ve ilerlemeler yaşandı. Özellikle İstanbul'un fethinden sonra Avrupa'ya kaçan Bizans'ın bilim adamları Avrupa'da pek çok yenilikler yaptı. Özellikle İtalyanlar yenilik hareketlerinin merkezi oldu. Osmanlı bu yenilikleri takip edemedi. 1639 yılında İran'la imzalanan Kars-ı Şirin Anlaşması ile belirlenen Türkiye-İran sınırı bugün aynen iki ülkeyi ayıran sınırdır.
Lale Devri 1718-1730. 1718 Pasarofça Anlaşması'ndan 1730 Patrona Halil İsyanı'na kadar geçen süre Osmanlı tarihinde Lale Devri olarak bilinir. 1699 yılında imzalanan Karlofça Anlaşması ile kaybettiğimiz yerleri geri almaya çalışmamız gerekirken Lale Devri'nde sefere çıkılmamış, eğlence yaşamı görülmüştür. Ancak bazı yenilikler de görülmüştür. Lale çiçekleri ekilmiş, matbaa ilk defa İbrahim Müteferrika tarafından Avrupa'dan getirilmiştir. İlk basılan eser Vankul adında bir sözlüktür. Kağıt ve kumaş fabrikası açılmış, itfaiye bölüğü kurulmuş, ilk defa karantina sistemi uygulanmıştır. Avrupa'nın yeniliklerini takip etmek amacıyla Paris, Viyana gibi önemli başkentlere geçici elçilikler açılmış. Paris elçisi 28 Çelebi Mehmet Efendi Paris anılarını Sefaretname adlı eserinde anlatmıştır. 3. Ahmet dönemi yani Lale Devri Patrona Halil İsyanı ile son bulmuştur. Dönemin sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. 17. yüzyıl ıslahatları ile 18. yüzyıl ıslahatları arasında en büyük fark 18. yüzyılda Avrupa örnek alınmaya başlanmıştır. Fransız İhtilali 1789'da Fransa'da ağır vergiler yüzünden ezilen halk daha fazla özgürlük, eşitlik ve adalet isteğiyle krala karşı ayaklandı. Bu olaya Fransız İhtilali denir. Hak ve özgürlüklere sahip olmak Fransız halkı sonunda krala isteklerini kabul ettirdi. Sonrasında özellikle milliyetçi hareketleri tüm Avrupa'ya yayıldı. Krallıklar ve imparatorluklar içerisinde milletler kendi devletlerini kurma isteğiyle ayaklandı. Osmanlı'da Yunanlar ve Sırplar başta olmak üzere Balkan milletleri ayaklanarak Osmanlı'dan ayrılma çabasına girdiler. Bunun üzerine Osmanlı tüm halkı bir arada tutmak amacıyla 18. yüzyılda Tanzimat ve Islahat fermanlarını yayınlayarak tüm halkı bir arada tutmaya çalışmıştır. 3. Selim dönemi Nizam-ı Cedid. 3. Selim Yeniçeri ordusunun görevini yapmaması, emir dinlememesi üzerine Nizam-ı Cedid adıyla yeni bir ordu kurdu. Ayrıca 3. Selim'in yaptığı yenilik hareketlerine Nizam-ı Cedid denir. Bu yeniliklerin masraflarını karşılamak amacıyla Irad-ı Cedid adıyla yeni bir hazine oluşturmuştur. Paris, Viyana gibi yerlere açılan elçilikleri sürekli daimi hale getirmiş ancak yeniliklere karşı çıkanlar Kabakçı Mustafa liderliğinde isyan çıkararak 3. Selim dönemine son vermişlerdir. İkinci Mahmut dönemine bakalım. Bu dönemde sürekli yenilik karşıtı olan Yeniçeri Ordusu 1826 yılında ortadan kaldırıldı. Bu olaya Vakayı Hayriye yani hayırlı olay denir. Yeniçerinin yerine Asakir Mansure-i Muhammediye adıyla yeni bir ordu kuruldu. İkinci Mahmut eğitim ve yönetim alanında pek çok yenilikler yapmıştır. Takvim Vekayi adlı Fransızca ve Türkçe olarak resmi bir gazete çıkarmıştır. Tanzimat Fermanı ile kanun gücü vurgulanmış, Müslüman olan olmayan herkesin eşit olduğundan bahsedilmiştir. 1839. Tanzimat Fermanı'na 3 Kasım 1839'da Gülhane Parkı'nda halka okunduğu için Gülhane Hattı Hümayun'u da denir. 1856 yılında çıkarılan Islahat Fermanı ile bu eşitlik bozulmuş, Müslüman olmayan yabancı halka daha fazla haklar tanınmıştır. 1876 yılında 1. Meşrutiyet ilan edilmiş, açılan meclis sayesinde halk söz söyleme hakkını elde etmiş, padişahın yanında yönetime katılmıştır. Kanun esası ilk Osmanlı yazılı anayasası kabul edilmiştir. Padişah 2. Abdülhamit tarafından kaldırılan meşrutiyet yönetimi 1908 yılında tekrar ilan edilmiş ancak demokratikleşme alanında tüm bu gelişmeler Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtaramamış, sadece Osmanlı'nın yıkılışını geciktirmiştir.
Pek çok devlet Osmanlı'nın işine karışmış, kapitülasyonlar, yeniliklerin yeterli, tutarlı olmayışı, Fransız ihtilali sonucunda çıkan ayaklanmalar yıkılışın sebepleri olmuştur. Memleket sandıkları, tarımla uğraşan halka kredi sağlamak amacıyla oluşturan sandıktır. Para bir sandıkta biriktirilir, ihtiyaç olan geri ödemesi kaydıyla verilir. Bugünkü banka gibi menfaati sandıkları adıyla da, menafi sandıkları adıyla da bilinir. Seyyahların gözünde Osmanlı kültürü, son olarak bir ona bakalım. Seyyah gezgin demek, gezip gördüklerini insana anlatan kimse demek. 17. yüzyılda Evliya Çelebi 50 yıllık gezilerinde Anadolu, Rumeli, Kafkasya, İran, Yunan, Avusturya, Hollanda, Rusya, Mısır gibi ülkeleri gezip halkın giyim, gelenek ve görenekleri hakkında bilgi toplamıştır. Evet, bilgi toplamıştır dedik. Gilleson de Busbecq bir Türk hanını, kilim, yemek ocaklarını anlattı. Durand de Fontaine Türk evlerinin iç modellerini anlatır. Lady Montagu 18. yüzyıl İngiliz elçisinin eşi, Türklerin çiçek asını bulduğunu anlatır. Serruna Sans hayratların, vakıfların çokluğunu, Türklerin cömertliğini, hayvan sevgisini anlatır. Jean Divanot Ramazan bayramında en büyük bayram diye anlatır. Yine kahvehane kültürünü anlatır. Hamam kültürünü, limon suyu, şerbet, miski amber, gül suyunu anlatır. Türkler başta kültürlerden etkilense de Türk kalmayı bilmişlerdir. Busbecq, Alman İmparatoru Şarlken'in büyük elçisi olarak İstanbul'da bulunmuş. Budin'den Almanya'ya kadar gezmiş. Şehirler vakıf eserleri ve mimari eserlerle doludur. Estetik sanat eserleri olarak Bursa Yeşil Türbe, Sivas Divriği Camii, Çifte Minare ve Şifai Medreseleri, Fatih'in İstanbul'daki ilk sarayı İstanbul Üniversitesi bir bölümüdür. Hacı Bayram Veli Camii, Ankara, Osmanlı kuruluş döneminden beri kullanılır. Şehirlerimiz kültür zenginliğimizle birleşmişlerdir. El sanatı olarak Çini, hat ve Ebru'dan bahsedebiliriz. Çini toprağın pişirildikten sonra şekil verilip tabak, vazo ve sürahi gibi eşyaların üretilmesine dair bir el sanattır. Hat, güzel yazı ve yazma ve süsleme sanattır. Bu işi yapanlara da hattat denir. Ebru kıvamlı suyun üzerine gül dalı veya at kılından mamul fırçalar yardımıyla sığır ödü ilave edilerek ayarlanmış, suda erimez boyaların yüzeye serpilip kağıda alınmasıyla oluşan kağıt bezeme yani süsleme sanattır. Kağıt yüzeyinde buluta benzer şekiller oluştuğu için bu sanatın adına bulutumsu manasına gelen Farsça ebri denilmiştir. Son olarak da bunları biliyor musunuz bölümünde Sultan Abdülmecit döneminde sadrazam olan Mustafa Reşit Paşa maliye ile ilgili birçok çalışma yapmış. İlk kağıt para onun girişimiyle bastırılmış. Yabancı paralar yasaklanmıştır. Paranın değerinin düşmesi nedeniyle Avrupa paralarının değerine eşit mecidiye basımına başlanmış. Tanzimat sonrasında Osmanlı Devleti'nde birçok alanda olduğu gibi ekonomik alanda da değişmeler yaşanmış. Özellikle 1838'de imzalanan Balta Limanı Ticaret Anlaşması ile yabancıların serbest ticaret yapabilmeleri imkanı sağlanmış. Bunun sonucu yabancı sermaye yatırımları Osmanlı ekonomisini olumsuz etkilemiştir. 1881 yılında Osmanlı Devleti'nin dış borçları ödeyememesi üzerine Düyun-u Umumiye İdaresi, diğer adıyla Genel Borçlar İdaresi kurulmuş. 1840'da Posta Nezareti açılmış. 1855 yılında Telgraf Müdürlüğü kurulmuş. 1851 yılında Şirketi Hayriye adı ile bir vapur işletme şirketi kurulmuş. Osmanlı'da ilk toplu taşıma 1870'te Omnibüs adı verilen büyük faytonlarla yapılmış. Omnibüslerin ihtiyacı tam karşılayamaması nedeniyle 1871'de atlı tramvaylar kullanılmıştır.
Osmanlı Devleti'nde ilk demiryolu Kahire İskenderiye arasındadır. Anadolu'daki ilk demiryolu hattı 1856-1866 yıllar arasında tamamlanan ve 131 kilometre uzunluğunda olan İzmir-Aydın arasındaki hattır. Evet arkadaşlar, ikinci ünitenin sonuna geldik. Diğer dersimizde üçüncü üniteden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.